Arkadaşlar devam ediyoruz çıntar toplamaya. Şimdi çıntar işi birazcık tecrübe, birazcık bölgeyi bilme, biraz da mantarlardan anlamakla oluyor. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Şu çıntar değil. En azından biz yemiyoruz bunları, almıyoruz. Tabii iyi bir mantar da olabilir ama bilmediğimiz için almıyoruz. Ama birazcık yukarısında gördüğünüz gibi çıntarımız. Ve e, tabii ki bu ne diyeyim, bu bölgelerde yeni yeni çıkıyor. Bunun için de dikkatli bakmamız lazım. Mantar olan bölgede zaten hepsi oluyor. Bu şekilde aramaya devam ediyoruz. Eğer bize de destek olmak isterseniz kanalıma beklerim. Bir taraftan da bakıyorum ki nasıl olduğu bölgelerde oluyor, çevresinde de olabilir diye. Ama şu anda şimdilik bu kadar herhalde. Devam edeceğiz.